14 Mayıs seçimleri istediğimiz gibi bir sonuca ulaşılmadı. Halkımızın bu tekçi rejime dönük öfkesini, umudunu örgütleyemedik. 28 Mayıs sonrasında halkımızla birlikte yani bu sürece, yani bu seçim sürecini birlikte hem tartışarak hem eleştiri ve öz eleştirisel birlikte temel sonuca gitmek için böyle bir süreci birlikte örgütleyeceğiz. Tabii ki bunun için şu an bu tekçi düzenine son verebilmek için elimizde bir fırsat daha var. Yani 28 Mayıs'ta halkımızın tekrar sandık başına gitmesi ve tercihini bugün yaşanan toplumsal sorunlara baktığımız zaman özellikle Kürt halkı açısından yaşadıklarımızı yani bir tercih meselesi var. Ya tecritin devam etmesine dönük olacak ya da tecritin kaldırılmasına ya da kayyumların devam etmesine dönük bir tercih olacak ya da kayyumların kaldırılmasına dönük bir tercih olacak ve halkımızdan istediğimiz özellikle bazı yaptığımız, yani semtlerde de yaptığımız tespitlerde bir katılım, sandığa gitmeme gibi bir durumun olduğunu da tespiti yapılıyor. Tabii buna dönük de bizim çalışmalarımız var ve bu çalışma sonucunda yaptığımız en az Batman için yaptığımız planlama doğrultusunda halkımızla toplantılar alarak bir araya gelme ve sandığa gitmeyen halkımızın da yönelik bir çalışma yürüterek 28 Mayıs'ta halkımızı sandık başına götürmeye ve tabii ki bu sürece gerçekten cevap olabilmek, bu iktidarın gitmesi için bütün halkımızı 28 Mayıs'ta sandık başına davet ediyoruz.
Halkımıza ve kamuoyuna ötekileştirilen, ayrıştırılan ve ezilen bütün kesimlere açılan cehennem kapılarını kapatmak için tek adam rejimine son verelim. Bütün halkımızı sandıkların başına gitmesine ve oylarına sahip çıkmasına davet ediyorum. Batman Yeşil Sol Parti olarak 28 Mayıs'ta yapılacak olan ikinci tur seçimine bütün halkımızı sandığa gitmesine ve sandıklara sahip çıkmasına davet ediyorum.
14 Mayıs seçimleri Türkiye genelinde bir kader değişimi noktasında değerli bir seçimdi. 14 Mayıs'ta sandıklara halkımızın sahip çıkmasına rağmen maalesef tekrar aynı tekçi ve faşist zihniyetin Yaptığı kirli oyunlara maruz kaldık ve bunu çok iyi biliyoruz ki halkımız değişim ve dönüşüm noktasında bir karar verdi. Kürdistan ve Türkiye genelinde alınan oylara bakıldığı zaman artık bu tekçi ve faşist sistemi Türkiye halklarının kabul etmediğini gördüğümüz bir noktadayız. O yüzden şunu diyoruz ki Türkiye'de artık bir değişimin, dönüşümün olması gerekiyor. Seçime sadece bir hafta kaldı ve şuna inanıyoruz ki Türkiye'de yeni bir yüzyılı birlikte inşa etme adına kadınlar, çocuklar, gençler ve ekoloji için hep birlikte sandığa gitmemiz gerekiyor. Değişimin, dönüşümün bizim elimizde olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bunu sadece bir cumhurbaşkanlığı seçimi olarak değerlendirmemek gerekiyor. Aslında bu bir referandumdur. Bu referandum halkların özgürlüğü, tecridin kırılması, cezaevindeki yoldaşlarımızın çıkması, ekolojik dengenin tekrar düzeltilmesi noktasında bütün halklarımıza çağrımızdır. 28 Mayıs'ta herkes bu tekçi faşizan rejimi yıkmak adına herkesi sandıklara davet ediyoruz. Herkesi sandık başına davet ediyoruz.
4 Mayıs'ta biliyorsunuz Türkiye geneli bir seçim yapıldı ve bu seçim önemli ve tarihi bir seçimdi. Bu tarihi bir seçim biliyorsunuz hani bizim iki amacımız vardı. Biri milletvekili parlamentoda çok güçlü bir milletvekili sayısına ulaşmak. İkincisi de Cumhurbaşkanlığı seçiminde birinci turda bitirip artık bu tekçi, egemen, kadına karşı, toplumun tüm kesimlerine karşı olan kayyum rejimini sistemleştiren bütün bu sistemlere karşı olan Cumhurbaşkanlığı gönderip yerine daha adil, daha eşit, daha demokratik bir sistemin uygulanması için Türkiye halkları sandık başına gitti ve birinci turda geçmedi, ikinci tura kaldı. Bizim halkımızdan beklentimiz, halkımıza çağrımızdır. 28 Mayıs'ta bütün halkımız, başta kadınlar, gençler ve toplumun tüm ezilenleri, yok sayılanları, muhalifleri, aydınları, yazarlarını, toplumun ve Türkiye'nin tüm halkını 28 Mayıs'ta sandık başına gitmeye davet ediyoruz. Ve sadece sandık başına evet oyumuzu kullanacağız ama kullandığımız oyumuza da sahip çıkmaya davet ediyoruz.
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır.
Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.